Tüm patronların derdi ürünlerini hedef kitleye sunabilmektir. Ürünleri hedef kitlelere sunmanın en iyi yollarından biri de fuarlarda katılmaktadır. Şimdi sıradaki bu gerçeğin farkında olan bir firma var. Kameralarımızı fuar alanına çeviriyoruz.
Merhaba sevgili Fuar TV izleyicileri, bugün sizlere 2014 Bayim Olur Musun Fuar alanından sesleniyoruz. Çok özel ve çok lezzetli bir firmanın konuğu olduk. Fruit Flowers'ın konuğuyuz. Yanımızda Genel Müdür Yardımcımız Mahmut Bey bulunmakta. Bakalım bizlere lezzetlerle beraber görsellikleri, firmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Mahmut Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
2014 Bayim Olur Musun Fuar alanındayız.
Evet.
Lezzetli çiçek sepetleriyle beraber ilerliyoruz. Çiçeği lezzetle buluşturduk aslında diyoruz. Doğru mudur?
Yani evet, meyve ve çiçekleri, kek ve kurabiyeyi aslında aranjmana dönüştürerek ve birçok kategorilerle daha lezzetli, daha zevksel, daha görsel hale getirdik ve hediyeleşmede de farklı bir kültür ortaya çıkardık zaten.
Kek, kurabiye, meyve diyoruz.
Bu şekilde de kişilerin özel günlerinde, işte doğum gününden alın, sevgililer günü, anneler günü, babalar günü gibi ve birçok özel günlerinizde
Çok güzel. Daha lezzetli ve daha görsellik anlamında.
sevdiklerinize ve birçok kişiye en rahat, en şık şekilde aynı günde teslimatla birlikte kişiyi de mutlu etmiş oluyorsunuz.
Hemen Fruit Flowers'ı tanımak istiyorum. Hediyeleşmenin dedik, farklı bir anlamda, farklı bir boyutta karşı tarafa gitmesi, lezzetli anlamında karşı tarafa ulaşması dedik.
Doğru.
Görselliklerimizden de ve aynı zamanda izleyicilerimiz ekrandaki görselliklerden de anlayabilecekler.
Çok doğru.
Fruit Flowers'ı bize biraz tanıtır mısınız?
Fruit
Kaç yıllık bir firma ve lezzetleriyle beraber Türkiye'nin nerelerine hizmet sunabiliyor?
Flowers Türkiye'de 2011'den itibaren bu alanda Ar-Ge çalışmalarını da tamamlayarak Ekiz Grup şirketi bünyesinde olan şirketlerden bir tanesi.
Ekiz Grup bünyesi.
Ekiz Grup şirketimiz Bursa merkezli ve şu anda şube olarak İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Çorlu, Tekirdağ ve Erzurum olmak üzere, Antalya olmak üzere Samsun gibi noktalarda birçok noktada toplamda 14 adreste biz bu hizmeti veriyoruz. Kişileri mutlu etmeye çalışıyoruz ve Bayim Olur Musun fuarında da amacımız daha büyük.
Bayim daha da büyümeyi hedefledik.
Türkiye'deki 81 il olmak üzere ve dünya ülkelerine, işte Güney Afrika'dan Orta Doğu ülkelerine, İngiltere'den Almanya ve birçok ülkelere de burada yatırımcılarla buluşuyoruz. Onlara sektörle ilgili bilgiyi sunmuş oluyoruz ve bu şekilde Bayim Olur Musun fuarında da etkinlik içerisindeyiz.
Çok güzel. Hemen ürün yelpazemize değinmek istiyorum.
Ürün yelpazemizde biz meyve çiçekleri içerisinde meyveler olmak üzere kek gülleri, kurabiye gülleri, truf gülleri, makaron olmak üzere Madlen ve spesiyel çikolatalar olmak üzere 9 kategoride farklı ürün çeşitlerimiz var. Farklı ürün gamlarımız var. Bu anlamda kişinin aslında ihtiyacına binaen ve kişinin talebine göre de birçok şekiller oluşturabiliyoruz. Birçok aranjmanlar oluşturabiliyoruz.
Peki, Türkiye genelinde 14 yerde şubemiz bulunmakta, adresimiz bulunmakta ve günden güne büyüyen bir firmayız.
14 adresteyiz. Evet. Evet.
Biz sizlere nasıl ulaşabiliyor ve bu lezzetleri, bu çiçek sepetlerine, aynı zamanda meyve sepetlerine sahip olabiliyoruz?
Şimdi şubelerimizin olduğu illerde aynı günde 3 saat içerisinde teslimatı sağlıyoruz. Yani aynı günde 444 30 02 müşteri hizmetlerimiz üzerinden sipariş verilebiliyor.
Aynı günde 3 saat içerisinde.
Web sitemiz üzerinden de fruitflowers.com.tr'den de sipariş oluşturulabiliyor.
Yani Mahmut Bey, Fruit Flowers'ın çiçek sepetlerine, meyve sepetlerine, aynı zamanda lezzetlerine ekrandaki telefon numaralarından, web adresinden ulaşabilirler izleyicilerimiz.
Doğrudur. 444 30 02'den ya da fruitflowers.com.tr'den ulaşarak ürünlerimize aynı anda sipariş verebilirler. Bu şekilde şubelerimizin olduğu illerde aynı günde teslim ediyoruz. Ama şubelerimizin olmadığı illerde de kargoyla bir gün sonrasında gönderileri sağlıyoruz.
Butik tasarım olarak çalışabiliyor muyuz?
Çalışıyoruz.
Bu çok önemli bir nokta biliyorsunuz ki.
Şimdi bu noktada genelde Anadolu'dan çok fazla talep geliyor. Şu anlamda işte nişandı, düğündü, bu tip konularla alakalı ya da bebek doğumlarında daha farklı ürün çeşitlerinden talep edebiliyorlar.
Özel günlere.
Bunlarla ilgili kişinin talebi doğrultusunda çalışmalar yapabiliyoruz.
Özel günler, bebek doğumları, bununla beraber farklı tasarımlar, butik çalışma sistemiyle de Fruit Flowers olarak hizmet verebiliyoruz.
Evet. Doğrudur.
Telefon numaralarından ulaşabilir, sizden istekte bulunabilir izleyicilerimiz.
Evet, evet, evet.
Yaklaşık 4-5 yıldır sektörde bulunuyoruz. Ben şunu öğrenmek istiyorum ki sizinle bayilik olarak çalışmak isteyen firmalar sizlere ulaştıklarını sunduğumuz imkanlar nelerdir?
Biz şimdi Anadolu'daki illerimizde, yani şube açmak isteyen illerimizde 150 metrekare gibi bir alan doğrultusunda bunu oluşturabiliyoruz. Üretim tesisi kuruyoruz. Bu ürünler biz uzaktan yapıp göndermiyoruz. Yani bizzat şubede lokal olarak üretiliyor ve taze taze siz hani sipariş verdiğiniz zaman 3 saat içerisinde teslimatı sağlıyoruz.
Taze taze.
Üretiyoruz. Tazeliğiyle, sıcaklığıyla adrese teslimatını sağlıyoruz. Bayat tarzında çok amiyane bir kelime ama böyle bir ürünümüz olmuyor.
Ürün göndermiyoruz.
Çünkü sipariş varsa üretim var, sipariş yoksa stok yok, yapılmıyor.
O yüzden 3 saatlik süre içerisinde taze taze lezzetlerimiz pişiyor, ürünlerimiz hazırlanıyor ve kapıya teslim ediliyor.
Evet, doğrudur. Çok doğru.
Peki, müşteri portföyümüzde her kesimden herkes oluşturabiliyor. Özel günlere kapı açabiliyoruz. Bayilik almak isteyen, şube açmak isteyenlere de üretim yerine kadar imkan sağlayarak hizmet verebiliyoruz.
Sağlayabiliyoruz. Verebiliyoruz.
Neden sektörde bizleri tercih etmeli kişiler peki?
Öncelikle marka olarak büyüme evresinde olan bir marka.
Sonrasında grup şirket olarak markanın arkasında çok büyük bir grup şirketi var. Ekiz Grup şirketi. Ve en önemli kısmı da tatlarımızla aslında çok iddialıyız. Yani lezzetlerimizle çok iddialıyız.
Lezzetler çok farklı, evet.
Bunu yedikten sonra müşterimizin ya da bir başka misafirin tekrar sipariş vermeme ihtimalini düşünmüyoruz.
Görsellik anlamında da lezzet anlamında da hediyeleşmeye farklı bir boyut katmıştır firma. Fruit Flowers olarak ekrandaki telefon numaralarından ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Özel günlerinizde de Mahmut Bey'e başvurabilirsiniz. Buradan bize ve izleyicilerimize son olarak firmanız adına neler söylemek istersiniz?
Yani tatlı yensin, her şey lezzetli olsun, sepet dolu lezzetler alınsın ve hayata da bu şekilde neşeli bakalım diyoruz.
Hediyelerimizi de tatlı bir anlamda birbirimize buluşturalım diyoruz.
Kesinlikle. Yani biz teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir firmasınız ve günden güne büyüyorsunuz.
Evet.
Şubeleşmek isteyenler de sizlere başvursunlar diyorum.
Hay hay, her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Evet, Fuar TV izleyicileri, Bayim Olur Musun fuarından seslendik sizlere. Hediyeleşmenin farklı boyutu Fruit Flowers diyoruz. Ekrandaki telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.